Bir sokak rotası belirlemiştim Ama artık aramıyoruz Sen ne öneriyorsun? Bir şeyler düşüneceğim Hadi, seni kaldıracağım. Çık bakalım. Sağ tamam. ol. Ee, izle. İşte, bu kadar da kötü değildi. Şimdi ne yapıyoruz? Sabret. Dikkatli olmam lazım. Güvenli olduğuna emin misin? Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet, uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmama. Cobra birden beşer. Tamam. Dinliyorum Kobra bir. Derhal zinc otur. Anlaşıldı Kobra Bee. Sektir. İyi iş Tamam. Şimdi nereye? Yukarı. Hıh! <laughs> bekle. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. <laughs> Dilerim. Bundan sonra sandık falan Tamam, anlaştık. İleride. <gülüyor> <Kahretsin>. <gülüyor> İstersen ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun? Evet. kurtulduk. Tam üstümüzde. Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. E, değilmiş işte. Bu iş çok uzun sürmez. O da olur tabi. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla tamam mı? Tamam. Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Ah korkunç. Tüm meraklı kediler burada. Biz de dahil. İyi dedim. Seni rahatsız etmiyorum. Bunlar Hindistan'a. Benim savaşım değil. Hı. bunu alayım. Gel buraya. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Batı Gatta. Hoysalav bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Siktir gitme bak. Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Asa. Ah olacak iş değil. Yıllara meydan okumuş Adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabi tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. <laughs> Hemen geliyorum. Desk. Ah, evet. iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ah. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. Oysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı. Kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. <laughs> Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Kaçırmayın. Benim de gözlemci ben nedeni. Şimdi şey oldu. Hadi. Geri gitmemiz gerekiyor. ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık o. İşten Evet. Umarım adamın oradadır. Kahretsin! よいしす Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalan'ın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala Asav'ın o sözlü uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak. Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte.